Rusya ve Ukrayna savaşı nedeniyle Almanya'nın kış aylarında doğalgazda sıkıntı yaşayacağı tahmin ediliyor. Hükümet alarm durumuna geçti. Yaşanabilecek bu sıkıntılı süreçle ilgili de ilginç öneriler gelmeye başladı. Bu sıkıntının aşılması için bir öneride bulunan Almanya Seyahat Acenteleri Birliği Başkanı Alman emeklilerin kış aylarında Türkiye'de tatil yapmasını önerdi. Böylece doğalgaz tüketiminin düşeceğini ileri sürdü.
Almanya'da Seyahat Acenteleri Birliği Başkanı Maria Linhoff ülkedeki emeklilere yeni bir öneride bulundu. Linhoff, önümüzdeki kış gazdan tasarruf etmek için Alman emekliler tüm soğuk ayları Türkiye'de geçirmeli ifadelerini kullandı. Bild'in haberinde Seyahat Acenteleri Birliği Başkanı devletin kış aylarında emekli vatandaşların Mallorca, Tunus veya Türkiye'ye gitmeleri için beş yüzer euro yardımda bulunarak sübvanse etmesi gerektiğini söyledi. Rusya'nın Ukrayna'ya başlattığı savaş sonrasında başta Almanya olmak üzere Avrupa ülkelerinin kış aylarında doğal gaz sorunu çekmesi öngörülüyor. Alman basınındaki haberlerde ise Türkiye'deki turizmcilerin de kış aylarında gelecek turistlerin turizme büyük faydası olacağını söylediği aktarıldı. Haberde S P D'li siyasetçi Ralf Stagne, bu tipik bir çılgın fikir ve kesinlikle enerji politikası zorluklarımızı çözmemize katkıda bulunmaz dediği vurgulandı. Kuzey Ren-Vestfalya Eyaleti Ekonomi Bakanı Andreas Pinkwart ise çok sayıda insanın ülkeyi terk etmesi durumunda satın almanın azalacağı ve ekonominin olumsuz etkileneceğinin altını çizdi.
Ich argumentiere.
C D U'lu siyasetçi Jana Schimke ise söz konusu önerinin en az on milyar euro ek borçlanma getireceği uyarısında bulunurken sonunda neyin kurtulacağı ölçülebilir değil diye konuştu.